diCraft'tan herkese günaydın, iyi günler ya da iyi geceler. Ben Said. Kent, tarih, teknoloji, tasarım ve hayattan bahsettiğimiz diPodcast'e hoş geldiniz. Bizi Spotify'da, YouTube'da ve dicraft.com adresinde takip edebilirsiniz. Bugün Osmanlı dönemine ait nadir bir eserin, bir atlasın nasıl Reddit'te keşfedildiğini anlatmak istiyorum. Hikayemizin kahramanı Anders Kvernberg. Telaffuzu muhtemelen çok yanlış, affedin lütfen. Bu arkadaşımız Norveç Milli Kütüphanesi'nde kütüphaneci, Reference Librarian olarak çalışıyor. Kendisi aynı zamanda bir Reddit kullanıcısı. Reddit'i biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için kısaca hatırlatayım. Çok ünlü bir sosyal paylaşım sitesi Reddit. Bizdeki Ekşi Sözlüğe benziyor ama biraz daha forum gibi bir yer. Forum ağırlığı daha çok olan bir yer. Farklı konularda alt Reddit'ler var. Belli bir konuya ilgi duyanlar belirli alt Reddit'lerde toplanıyorlar, bir araya geliyorlar, bir şeyler paylaşıyorlar. Paylaşımlar üzerinde tartışıyorlar falan. Bizim kütüphanecimiz Anders de Map Porn adlı bir alt Reddit'i takip ediyor. Burada insanlar eski, yeni, değişik, orijinal, gerçek ya da fantastik haritaları paylaşıyorlar. Bunlar üzerine muhabbet ediyorlar. Anders bir gün kütüphanedeki kataloglama işlemleri sırasında eski bir atlasa denk geliyor. Açıyor, inceliyor ama tabii içindeki tüm yazılar Arap alfabesiyle yazılmış. O yüzden okuyamıyor. Ama atlasın içinden bir dünya haritasının fotoğrafını çekip Reddit'te paylaşıyor. Bu alt Reddit'te paylaşıyor. Osmanlı Türkçesi okuyabilenler açıklıyorlar durumu. İşte bu Osmanlı Türkçesiyle yazılmış, haritalar 1803 tarihine zamanlanmış vesaire. Hatta merak edenlerin sorularına cevap veriyorlar. Herkes kendi memleketi üzerinde ne yazdığını soruyor. Mesela Estonyalı biri diyor ki Estonya'nın üzerinde ne yazıyor gibi. Osmanlıca okuyabilenler de onların merakını gideriyor. Hatta bunlardan birinin nickname'i Müverrih. Müverrih de en basit ifadesiyle aslında tarihçi demek. Muhtemelen kendisi bir Osmanlı tarihçisi, Reddit kullanıcısı gibi bir şey. İşte böyle bir tartışma ortamı oluşuyor Reddit'te. Ama tabii bu harita çok ilgi çekiyor. Nedeni de şu. Harita 1803 yılına tarihlenmiş ve o zamanın şartlarına göre haritanın doğruluk seviyesi hiç fena değil. Mükemmel değil tabii, çok komik bazı hatalar var. Yani daha doğrusu bize bugün çok komik gelen bazı hatalar var. Bir örnek vereyim mesela. Avustralya haritasının böyle dış şeklini bilirsiniz muhtemelen. Bu şeklin güneydoğusunda böyle sağ alt köşesinde bir ada vardır. Tazmanya Adası. Bu ada mesela anakaraya bitişik çizilmiş. Ada gibi değil de anakaranın bir uzantısı gibi haritalanmış. Bu bir örnekti tabii. Yani bu tarz hatalara rağmen yine de o tarihler için bayağı şaşırtıcı bir şey bu kadar doğru olabilmesi.
Üstelik çizimler, renkler vesaire harita oldukça canlı ve ilgi çekici görünüyor. Bu sebeple de bu Map Porn adlı subreddit'te bayağı popüler oluyor bu gönderi. Ama tabii hikaye burada bitmiyor. Bir başka Reddit kullanıcısı yine aynı subreddit'te, alt Reddit'te yani bir Afrika haritası paylaşıyor. Library of Congress'in yani ABD'nin Kongre Kütüphanesi'nin dijital arşivinden alınmış bir harita bu. Yine 1803 yılına ait ama bu sefer sadece Afrika kıtası haritası. Ayrıntı seviyesi daha yüksek bir harita yani bu. Yine bizim Anders'in ilgisini çekiyor tabii. Reddit'teki gönderiyi okuyor. Library of Congress'te bu haritayı araştırıyor. Bunun çok nadir bir atlasa ait olduğunu öğreniyor. Bu atlasın ne kadar nadir ve ne kadar değerli, kıymetli olduğunu öğreniyor. Gittikçe ilgisini çekiyor, atlasın içindeki haritaları karıştırıyor falan. Karıştırırken kendi paylaştığı haritaya da denk geliyor. İşte o zaman anlıyor 2 hafta önce elinde tuttuğu atlasın aslında ne kadar nadir, ne kadar kıymetli, ne kadar değerli bir atlas olduğunu. Gerçi önce Anders ve kütüphanedeki harita uzmanı bunun bir kopya olduğunu, bir reprint olduğunu falan düşünüyorlar. Yani ikinci, üçüncü baskı gibi bir şey olduğunu zannediyorlar. Yani atlasın ne kadar değerli olabileceğine kendileri bile inanamıyor önce. Araştırmaları sonucunda bu eserin ikinci defa basılmadığını, yalnızca orijinal 50 baskısı olduğunu öğreniyorlar. Haritaları tek tek Library of Congress'inkiyle karşılaştırıyorlar ve bakıyorlar ki birebir aynı. O zaman ellerindeki eserin kıymetini tam olarak anlamış oluyorlar. Bu bahsettiğimiz harita uzmanı, onun da ismini okumaya çalışıp kendimi daha fazla rezil etmeyeceğim. <laughs> Bu bahsettiğimiz harita uzmanı Washington Post'ta bir demeç veriyor. Orada çok güzel bir şey söylüyor. Onu not etmiştim bir kenara. Sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki, "Even modern libraries collections dating centuries back rely heavily on physical catalog cards not searchable on the net. This means looking through the shelves can sometimes turn into a serendipitous treasure hunt." Yani diyor ki modern kütüphanelerin bile hala katalogları analog olabiliyor. Birçoğuna ağ üzerinden erişilemeyebiliyor. Bu da bazen raflar arasında yapılan gezintileri bir hazine avına dönüştürebiliyor. Hanımefendi çok güzel özetlemiş durumu. Anders'in Norveç Milli Kütüphanesi'nde keşfettiği bu atlasın adı Cedid Atlas, Yeni Atlas ya da Atlas-ı Cedid. Hatta ya da Atlas-ı Kebir tercümesi, birçok adı var. Bu atlasın en önemli özelliklerinden biri Osmanlı'da ve hatta bütün bir İslam dünyasında Avrupa'nın coğrafya bilgisine dayalı olarak hazırlanmış ve ortaya konmuş ilk atlas olması.
1803 yılında yani 3. Selim zamanında yalnızca 50 adet bastırılmış. Atlas'ın başında ayrıca Mahmut Raif Efendi'ye ait İcaletül Coğrafya adında yaklaşık 80 sayfalık bir coğrafya çalışması var. Bu icalet öncelikli olarak Fransızca yazılmış bir eser. O da önce Türkçe'ye tercüme ediliyor, sonra Atlas'la birlikte ciltlenip kitap haline getiriliyor. Uzmanlar bu haritaların William Faden'ın General Atlas of the Four Grand Quarters of the World adlı eserinden tercüme olduğu konusunda fikir birliğine varmışlar. Atlas'ın başında monokrom bir gök haritası var. İçinde de 24 adet elle renklendirilmiş, bakır ile işlenmiş harita var. Haritaların boyutları 50'ye 70 santimetre gibi bir şey. İşte İcaletül Coğrafya var başında. Atlas'a bir de kapak sayfası tasarlanmış tabi. Deriyle de ciltlenmiş. Atlas bundan ibaret. Neler var? Deri cilt, cover page gibi bir şey. İcalet, gök atlası ve 24 tane harita. Bu ilk başta basılan 50 nüshadan geriye tamamen sağlam kalmış, tüm bu haritaları, yazıları, cildi tamamen ihtiva eden 10 küsür tane nüsha kalmış. Anders'in bulduğu da bunlardan biri. Atlas'ın tercümesini yapan ve Atlas'ı bastıran da Müderris Abdurrahman Efendi. Şimdi kim bu Müderris Abdurrahman Efendi? Nizam-ı Cedid bağlamında, Nizam-ı Cedid'i hatırlarsınız tarih derslerinden. Nizam-ı Cedid bağlamında açılmış olan, halk arasında da Üsküdar Matbaası olarak bilinen Mühendishane-i Berri Hümayun Matbaası'nın müdürü. Hatta bu matbaanın ilk müdürü. Nizam-ı Cedid'in amacı da zaten hani Osmanlı ekonomik, askeri ya da teknolojik gibi alanlarda Avrupa'nın sıçramasına bir türlü yetişememişti. Avrupa'ya yetişmeye çalışma çabasıydı aslında Nizam-ı Cedid. Cedid Atlas da bu çabanın bir ürünü. Adından da anlaşılabilir aslında. Yani Nizam-ı Cedid, Atlas-ı Cedid. Kemal Beydilli Hoca'nın Türk Bilim ve Matbaacılık Tarihinde Mühendishane, Mühendishane Matbaası ve Kütüphanesi adlı bir kitabı var. Bu kitapta da Mühendishane Matbaası'nda basılan bazı eserler bölümünde Atlas-ı Kebir'e yer verilmiş. Ayrıntıları merak edenler o esere danışabilirler. Ben size bir de 3. Selim'in bir derkenarda bu atlas hakkında onun ağzından yazılmış olan birkaç satır okumak istiyorum. Tab olunan şerhten gayet haz eyledim. Pek güzel olmuş. Resimler ile beraber ciltlenüp atlas şeklinde kitap oluna. Yani sair nüshaları dahi bana arz olunan gibi neşroluna. Aferin Reis Efendi'ye. Esnai gavailde yine bu makule şeylere himmet eyliyor, berhudar olsun. Yani bu zor zamanlarda bu kadar güzel şeylere uğraşıyor, buna vakit ayırıyor diye Reis Efendi'yi övüyor.
Tabii bir disclaimer vereyim. Bu yazıları okumak benim için hala o kadar kolay değil. Hatalarım olmuş olabilir. diKraft'ta bu podcast bölümünün altına bu Hattı Hümayun'un görselini koyacağım. Merak edenler, emin olmak isteyenler, ben daha iyi okuyabilirim diyenleri dikraft.com'a bekliyoruz. Gelelim tekrar atlasımıza. Bu eser ile ilgili biri olumlu, biri olumsuz iki çok önemli nokta var. Olumludan başlayayım. Bu eser dizgisinin mükemmelliği, gravürlerinin güzelliği ve eserin sanatsallığı bakımından oldukça etkileyici. Matbaa yeni yeni Osmanlı'ya geliyor o zamanlar. Bunlar daha ilk eserler yani. Kısa zamanda ileride yapılabilecek çalışmaların çok güzel bir örneği oluyor baskı kalitesi anlamında. Olumsuz nokta da şu. Bu eser çok da bir işe yaramıyor. İşe yarayacak bir şekilde tasarlanmıyor yani. Bir tasarım hatası olarak düşünülebilir. Pratik olarak kullanılabilecek böyle bir el kitabı gibi bir şey değil. Geniş bir kitlenin ihtiyacını giderecek şekilde hazırlanmıyor. Sadece 50 tane var. Biraz eski alışkanlıklarla süslemeleri ve güzelliğine çok önem veriliyor. İcalet'te ise, hani bu baştaki coğrafya bilgileri kısmında ise coğrafya bilgileri en güncel bilgilere göre değil, artık modası geçmiş bir takım coğrafya bilgilerini esas alarak yazılmış. Yani hala kainatın merkezi olarak dünyayı tasvir etmiş mesela. Beydilli Hoca'nın bu eser hakkında sözlerini aynen aktarıyorum. Hülasa belki de bu prestij basım ile güdülmek istenen gaye, 10 küsür sene kadar sonra kitap basma sanatında erişilen bu teknik ve kalite üstünlüğünün ve mükemmelliğin nümayişkârane bir şekilde sergilenmek istenmesidir. Beydilli hocamız böyle özetlemiş. Bu da aslında tarihçiler için önemli ve ilgi çekici soruların doğmasına sebep oluyor. Neden ve nasıl böyle oldu? Bu önemli sonuçlar doğurdu mu? Prestij itibar çalışması işe yararlılıktan önce mi gelmeliydi vesaire. Tabii bunları bugün tartışmayacağız. Asıl buradan atlamak istediğim bambaşka bir konu var. Şimdi ben podcast serimin ilk konusunu, yani bu konuyu tevekkeli seçmedim. diKraft başlığı altında içerik üretmeye başlarken Ayşenur'la bir slogan belirlemiştik. Bir slogandan ziyade genel konu başlıklarımız, yani kategorilerimizin isimlerini yan yana getirdik gibi bir şey oldu. Kent, tarih, teknoloji, tasarım. Bunu da slogan olarak kullandık. Tabii bu slogan ilk duyulduğunda bazılarına ne alakası var dedirtti. Yani sanki birbirinden çok farklı dört konu varmış, bunlar bir araya gelemezmiş gibi bir izlenim uyandırdı biraz da haklı olarak. Ama biz yine de bunun mutlaka böyle olması gerektiğini düşünmüyoruz. Yani biz Osmanlı Devlet Teşkilatı üzerine de Apple'ın en yeni işlemcisinin işlem gücü üzerine de içerik üretebilmeliyiz. Bunları bir araya getirebilmeliyiz diye düşünüyoruz.
Bizce her tarihçi mesela yapay zekanın gelişimini takip etmeli. Çünkü bir gün yapay zeka teknolojileri Osmanlı tarihçiliğinin metotlarını baştan aşağı değiştirecek. Tasarım mesela. Ya bir örnek vereyim. Bir Osmanlıca metin okurken çevrim içi sözlüklerden faydalanıyoruz ve o sözlüğün sanal klavyesinin doğru tasarlanmamış olması, kötü tasarlanmış olması işimizi oldukça zorlaştırıyor. Kent, kentlilik, kentlileşme, modernleşme, zaten bunlar ne tarihten ne de teknolojinin gelişiminden bağımsız düşünebileceğiniz konular değil. Biz de diKraft'ta Osmanlı Devlet Arşivlerinde karşılaştığımız ilginç bir belge hakkında, bir başka zaman içinde bulunduğumuz zaman diliminde şehirlerin ve şehirleşmenin çıkmazları, sonra mesela toplumsal gözlem ve gözetim teknolojilerinin tehlikeleri ve hatta bir fikrin muhatabına ulaşacağı yolun tasarlanması hakkında. Yani aslında birbirinden çok bağımsız gibi görünen tüm bu konular hakkında bütüncül içerikler üretebilmek istiyoruz. Atlas-ı Cedid ya da Cedid Atlas bunun çok güzel bir numunesi, bir örneği oldu. Bir kere atlas, atlaslar yani harita aslında her şeyden önce bir teknoloji ürünü. Bu atlas aynı zamanda tarihi bir teknoloji ürünü. Atlasların mekanla, coğrafyayla, kentlerle, şehirlerle, memleketlerle, şehirleşmeyle olan ilişkisini açıklamaya zaten gerek yok. Atlas-ı Cedid bir yandan da büyük bir tasarım ürünü. İşlevliliğinden çok tasarımıyla ön plana çıkıyor. Burada tasarımın iki anlamı var. Hani bir grafik tasarım olarak, güzellik olarak düşünebilirsiniz bunu. Bir de aynı zamanda işlev tasarımı, yani endüstriyel tasarım olarak da düşünebilirsiniz. Bir tarafını çok iyi yapmışlar, bir tarafını çok kötü yapmışlar. Ve bu atlasın kimliğini belirleyen şeylerden bir tanesi. Üstelik bu atlasın nüshalarından birini Norveç'te bir kütüphanede çalışan bir Reddit yazarı keşfedebiliyor. Sosyal medya teknolojileri sayesinde bir yerde aslında küresel bir efor sonunda o eski kitabın nadir bir eser olduğu anlaşılabiliyor. Bu nadir eserin bir nüshası daha gün yüzüne çıkarılabiliyor Reddit sayesinde. Tabii diPodcast'e başlamak için de bize çok keyifli bir konu olabiliyor Cedid Atlas. diKraft'ta yayımlamaya başladığımız bu podcast serisinin ilk bölümünün sonuna geldik. Sabredip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz efendim. Yazılı, işitsel ve görsel tüm içeriklerimizden haberdar olmak için bizi Twitter'da ve Instagram'da takip edebilirsiniz. Tüm içeriklerimize dikraft.com adresinden erişebilirsiniz. Sağlıkla, sağlıcakla kalın.